Hoş geldin sevgili arkadaşım. Bugün konumuz üçüncü kişiyle arası nasıl? Üçüncü kişiyle arası nasıl? Durumu nedir? Neler olacak? Aslında bir buna bakmak istiyorum. Elimden geldiğince sana iletmeye çalışacağım. Yorum, takip, beğeni yapanlara niyetlidir. Öncelikle bunu söylemek isterim. İstediğin, önerdiğin açılımlar varsa da bana yorumlarda belirtebilirsin. Bireysel bakımlar için de Instagram hesabımdan ulaşabilirsin. Üçüncü kişiyle arası nasıl, nedir bir ona bakalım istiyorum. Hemen açmaya başlayalım. Şöyle açayım, ondan sonra yorumlarımı yapacağım. Lütfen atlamadan beni dinleyin. Her noktasına dikkat etmenizi istiyorum söyleyeceklerimi. Şimdi öncelikle şöyle söyleyebilirim. Sen ve onun arasında bir seçenek olarak kalmış olabilir. Şöyle söyleyebilirim. Fazla seçeneği olması, aslında birçok kişi tarafından sevilmesi onun egosunu çok fazla arttırmış bir düzeyde arkadaşım. Yani bayağı bir kişi tarafından seviliyor ve aslında bu sevilme durumunda egosu çok fazla artmış. Yani birçok seçeneğinin olduğunun da farkında bir durumu var aslında burada baktığımız zaman. Yani birçok seçeneğinin olduğunun da farkında. Hani bunun farkında olduğu için de çok büyük bir ego patlaması yaşamış diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar üçüncü kişiyle tartışmaları oluyor. Bazı tartışmaları oluyor. Fikir uyumsuzlukları, anlaşamamazlık gibi bazı tartışmalarının olduğunu görüyorum. Yani aslında birbirleri için uyumlu değiller. Hani anlaşma konusunda sıkıntı çekiyorlar. Birçok tartışmaya girmiş olabilirler. Burada baktığım zaman çok fazla tartışmaya giriyorlar ve bu kişi aslında içine kapanmış, içine çekilmiş ve demiş ki hani benim beklentilerim bunlar değildi. Hani ben bu kişiyi tercih ederken, çünkü senin yerine bu kişiyi tercih etmiş ve belasını bulmuş, öyle söyleyeyim, bu kişiyi tercih ettiği için. Diyor ki ben aslında diyor bunları beklemiyordum diyor. Beklemediğim şeyler yaşadım diyor. Ama şu anda aslında geri dönülmeyecek bir noktada olduğumu hissediyorum diyor. Hani geri dönmek ister miyim? İsterim ama geri dönülmeyecek bir noktadayım diyor. Aslında o seçim yaptığı, o tercih yaptığı güne geri dönmek istiyormuş arkadaşım. Fakat bu geri dönme durumunu çok fazla başaramamış, yapamamış diyebilirim. Evet, devam edelim.
Şimdi diyor ki aslında ben ciddi bir ilişki istiyorum. Hani bir ciddi ilişkim olsun, bir evlenmek istiyorum, bir evlilik istiyorum. Bakalım bu kişiyle başarabilecek misin bu evliliği? Bak. Ben şimdi sana her şeyi dürüst bir şekilde söylemek istiyorum. Bu kişiyle ilişkiye başlarken nasıl bir durumları varmış biliyor musun? Aslında bu kişiyle evlenebileceğini düşünüyormuş. Çünkü onun için uyumlu olduğunu düşünüyormuş. Yani sana karşı aslında burada bir tutku ve ihtirası var. Aslında sana karşı sevgisi, tutkusu çok fazla. Ama mantık olarak baktığında da bu üçüncü kişi mantığına ağır basıyor. Yani diyor ki ben bunu dinleyen arkadaşıma söylüyorum. Ben onu seviyordum, tutkularım vardı. Belki bir cinsellik de olabilir aranızda. Ben onu seviyordum. Ama mantık olarak da bu üçüncü kişi bana ağır bastı ve aileme, bana daha uygun olduğu için onu seçmeyi tercih ettim. Çünkü yanlış bir seçim yapmaktan da korktum. İki tarafı da üzdüm, kırdım, bir seçimsizliğe mahkum ettim. Farkındayım. Ama elimden geldiğince aslında bu seçimi doğru yapmaya çalıştım. Ve şu an bilemiyorum doğru bir seçim mi yaptım, yanlış bir seçim mi yaptım, çok araftayım diyor. Bu arada size ara sıra ulaşmaya çalışıyor olabilir. Yani dengesiz tavırlarda olabilir. Size ulaşmaya çalışıyordur. Sizin peşinizden koşuyordur. Ama üçüncü kişiden de bir türlü ayrılmıyordur. Bir ayrılmak bilmiyordur. Öyle bir durum da olabilir. Burada arkadaşlar sürekli bir ayrıl barış içinde bu üçüncü kişiyle o kişi. Sürekli bir ayrıl barış içerisindeler. Tartışıyorlar, ayrılıyorlar, tekrar barışıyorlar. Ayrılıyorlar, tekrar barışıyorlar. Artık toksik bir duruma evrilmiş. Aslında burada üçüncü kişi de hani şöyle bir duruma girmiş. Acaba birbirimiz için doğru bir kişi miyiz tarzında aslında çatırdamaları da başlamış biliyor musun? İlişkilerinde bir çatırdamaları da başlamış diyebiliriz burada. Evet. Arkadaşlar üçüncü kişi de çok hüzünlü bir durumda şu an. Ne yapacağını bilemediği bir durumda. Çünkü bu bahsettiğimiz kişinin ona da çok zararı olmuş. Çok zararı dokunmuş. Bakın burada ani kararlar veriyorlar. Çok ani kararlar veriyorlar. Bir anda ayrılıyorlar, bir anda birlikte oluyorlar. Aslında ilişkilerinin başlangıcı da bu şekilde olmuş. Yani birliktelikleri de bu şekilde olmuş diyebiliriz burada. Aslında üçüncü kişiyle aralarında böyle çok ani gelişen durumlar var diyebilirim. Bakalım.
Aralarında aslında aşılmayacak sorunlar var. Yani aşılamayacak büyük problemler olduğunu görüyorum. Aralarında bayağı bir problem var arkadaşlar. Ne yaparlarsa yapsınlar çözüme kavuşturamıyorlar bu problemleri aslında. Burada baktığım zaman sıkıntı bayağı büyük görünüyor. Umarım bu sıkıntıları yenebilirler mi, yenemezler mi onu bilemiyorum, bakalım ama aslında yenmek için, bu sıkıntılarını halletmek için birçok şansları, fırsatları olmuş. Fakat bu fırsatı, şansı değerlendirememişler, biliyor musunuz? Yani aslında düzeltebilirlermiş. Düzeltmek için de bir fırsatları olmuş ama bu fırsatı da kullanamamış olduklarını görüyorum aslında burada. Devam ediyoruz. Aslında bu kişi de bir şeylerin farkına varmış. Yani bu üçüncü kişiyle olmayacağının, ilerlemeyeceğinin farkına varmış. Sadece inat uğruna devam ettirdiğini görüyorum bu ilişkiyi. Yani bir sevgi değil de bir inat uğruna. Yani yediğimi tükürmek istemiyorum. Yani ben çok büyük hırslarla gittim. Çok büyük konuştum. Ve bu büyük konuştuğum için de aslında geri dönülemez yollara girdim tarzında bir durumla karşılıyor. Yani geri dönülemez durumda olduğundan bahsediyor bize. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorum diyor. Yanlış bir seçim yaptığımın farkındayım. İnsanları çok fazla üzdüğümün farkındayım. İnsanlardan bir helallik almak istiyorum, üzdüğüm insanlardan. Ve bu kişiden ayrılarak yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Çünkü beni mutlu edemediğinin de farkındayım. Çok fazla düşünüyorum, çok fazla içime kapanıyorum. Ama bu kişiye karşı bir duygu oluşturdum mu, oluşturmadım mı bilemiyorum. Aslında kendi duygularımın ne anlama geldiğini çözemiyorum. Bir türlü içsel çözümlememe ulaşamadım. Yani ben de bir şeylerin farkına geç varıyorum diyor. Bakın zaman. Diyor ki bir şeylerin farkına çok geç vardım. Daha erken varsaydım bir şeyleri düzeltebilirdim. En azından bir şeyleri düzeltmek için bir şansım olurdu. Fakat bir şeylerin farkına çok geç vardım ve gerçekten geri dönülemez hatalar yaptım diyor arkadaşlar. Bakın bir tarafı geri dönmek istiyor ama bir tarafı da çok umutsuz yaklaşıyor. Fark ettiniz mi? Yani bir tarafı burada bir geri dönmek isteyen, bir çabalamak isteyen bir kişi de var. Bir tarafta da ne yaptığının farkına varmaya çalışan, biraz zamanın adaletine teslim olmuş bir insan da var karşımızda aslında.
Diyor ki aslında kimseyi üzmek istemiyorum. Şu an bunu dinleyen arkadaşıma sesleniyorum. Sen de diyor benim için çok hani değerli bir insansın. Sana da hani senle de çok güzel şeyler yaşadık. Çok güzel bir ilişkimiz oldu. Çok güzel iletişimimiz oldu. Anılarımız çok güzeldi. Fakat bu ilişkiyi yürütemedik ve benim hatalarımdan dolayı geri dönülemez bir yol aldık. Aslında seninle bir iletişime geçip tekrar bir zaman geçirmek istiyorum. Seninle bir huzur buluyorum ama sana dönmeye de yüzüm yok. Hani sana ne deyip ben dönebilirim artık? Beni kabul eder misin, etmez misin? Onu da bilemem diyor. Bakın, değişiklikler. Diyor ki ben diyor bu düşüncelerime artık anlam veremiyorum. Artık cesaretimi toplamaya da başladım. Cesaretimi topladığım için de aslında sana geri dönmeye çalışacağım. Çünkü arkamda bir buhran bıraktığımın farkındayım. Aynı zamanda bu geri dönülemez yaptığım hataları da düzeltmek istiyorum. Bir şeyleri de telafi etmek istiyorum diyor. Genel olarak bu şekildeydi arkadaşlar. Videonun devamını atacağım. Part 2 olarak atacağım bu arada. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.